O gün çölde yakıcı bir güneşin altında Hazreti Musa ve kavmi susuzluktan tükenmişti. Gözler umut arıyor, dudaklar çatlamış, kalpler sarsılmıştı. Hazreti Musa ellerini göğe kaldırdı. Ey Rabbim, bize rahmetinden bir lütuf ver. Ve Allah buyurdu: Değneğinle şu kayaya vur ey Musa. Hazreti Musa asasıyla kayaya vurdu. Bir anda kuru taşın içinden pınarlar fışkırdı. Her kabileye ayrı bir kaynak, her damlada bir rahmet vardı. Kavmi sevinçle suya koştu ama Musa kayanın sessizliğinde başka bir şey hissetti. Bir sır vardı o taşın içinde. Videonun sonunda duyacaklarınıza çok şaşıracaksınız. İzlemeden önce Allah rızası için yorumlara amin yazın. Dualarımız katlanarak çoğalsın. Günler geçti ama o kaya Musa'nın peşinden gitmeye devam etti. Nereye göç etseler o taş da onlarla yürüyordu. Çünkü o Allah'ın emriyle rahmet taşı olmuştu. Bir gün Musa sordu: Ey Rabbim, bu taş neden benimle geliyor? Ve Allah buyurdu: Ey Musa, o taş bana secde eden taşlardandır. Benim kudretim cansız gibi görünen her şeyde diridir. Musa o an anladı. Bir taş bile Allah'ın emriyle rahmet saçabiliyorsa, her şeyde bir sır, her nimette bir hikmet gizlidir. O günden sonra her su damlasına baktığında kalbi sessizce dua etti. Ya Rabbi, görünenin ardındaki kudreti anlamaktan beni mahrum bırakma. Ve o kaya mucizenin sembolü olarak kaldı. Çünkü Allah dilerse bir taş bile rahmetin kaynağı olur. Lütfen kanalımıza abone olun ve bize destek verin.